Canım sıkılıyor. Neyse kalkayım ya.
Hey, bir saniye.
Ne oldu?
Normalde gizemli olmayı severim ama tutsaklarıma karşı gizemli olmayı sevmem. Onlar benim tutsağım. Çiçeğine bir şey oldu mu?
Hayır.
Eğer çiçeğine bir şey olursa ölürsün ve mahvolursun. Yaşamanın tek kaynağı çiçeğin. Şimdi beni takip et.
Tamam.
Rüzgar seni çağırıyor.
Rüzgar mı dedin?
Evet.
Sanırım ben bittim.
Bana bak. Sen benim tutsağımsın. Sana bir şey yapamaz. Tamam mı?
Ama korkuyorum.
Korkmalısın.
Çünkü benden büyük.
Senden büyük zaten. Eğer ben olmasaydım sen çoktan ölmüştün.
Ben gidiyorum.
Bir dakika. Beni dinle. Bir saniye. Eğer buradan çıktıktan sonra bir dakika ben bunu hackleyebiliyorum. Tabii ki de bozacağız. Bakalım nasıl gelecekler geri. Bing! Işınlanmama gidiyorum.
Gidiyoruz.
Hadi gel. Buralarda olacaktı. Aha da burada. Merhaba kardeşim. İşte sana tutsağı getirdim.
Abi ben korkuyorum ya.
Korkma, gel şuraya. İşte bak tutsak. Ama eğer ona bir şey yaparsan önüne geçmek zorundayım. Çünkü o benim tutsağım. Hadi söyleyeceklerini söyle.
Ne diyeceğimi düşünüyorum. Çünkü korkuyorum.
Kötü adam, bana bak.
Ne desem bu beni parçalar.
Bak. Bak seni tekrar canlandıran kişi benim. Bana tapmalısın, tamam mı? Ben seni kurtardım.
Tamam. Tamam. Şimdi Rüzgar abi.
Hı.
Benim zırhlarımın ne zaman yapılması, ne zamana sürer yani?
Onu ben Rüzgar'la birlikte yapıyorum. İstersen ben sana anlatayım. O zırh öyle bir parçalanmış ki onun küçük parçalarını hala dünyada küçük kardeşimiz Yıldırım aramaya başladı.
Rüzgar anlat. Hı. Hı.
İnanmazsan inanma ama öyle. Rüzgar, senin söyleyeceklerin bir şey var mı? Tutsağıma karşı.
He. Şimdi sakin bir şekilde araması doğru ama dünyada değil, bizim ellerimizde.
Evet, hepsini toplamayı başardık. Ama
Şimdi bana neden yalan söyledin? Aman neyse.
bak, ben senin patronunum.
Senin de Rüzgar, senin de biraz havanı söndürürüm. Havanı biraz söndürdüm ama üzgünüm. Açtım. Biliyorsun toprakta sadece hava yer. Ağaçlar gibi canım ağaçlarım.
<sighs> Toprak bak beni sinirlendirme yoksa seni fena yaparım.
Üzgünüm kardeşim ama ya.
Abiciğim.
Abiciğim. Bak aramızda sadece bir ay fark var.
O 2 ay olmasın.
Hayır bir ay. Matematik hesaplamam çok iyidir. <laughs> Neyse.
İngilizcen o zaman neden kötü? Gerçekten İngilizcen mi kötü?
Evet. Sen konuşma lan! Bak seni öldürürüm ben. Tek hamlemi öldürürüm ben. Bak.
Sana bir sorum var.
Oğlum. Ne?
What ne demek?
What? Bir daha. Ne demek?
Hayır.
Ne demek?
Ne?
Ya tamam işte ben de ne dedim? Aa.
Ama bilemedim.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bana biraz yıldırım çarptırmak ister misin?
Hayır. Düşündüğüm şey.
Hadi çarptır.
Çarptı mi?
Çarptır.
Hayır.
Hadi göreyim seni.
Rüzgar abi kızabilir ama.
Şimdi
Kızmaz kızmaz, o benim. O benim zaten. Benim ruhum. O ruhu artık bana ait. Beni öldürmediği sürece benden alamaz.
Çarptı mı? Tamam. Bu benim yıldırım şeyim. Son sözünü söyle.
çarptırırsam ne olacağını biliyorsunuz değil mi ikiniz?
Ne olur? Ha?
Sizi yok ederim. Toprak.
Efendim?
Abin konuşuyor. Haberin var mı?
Abi bir şey diyeceğim.
Yani ne olacağını biliyorsunuz değil mi?
O seni tutsak tutuyor mu?
Ama o benim tutsam.
Ama yıldırım küçük şey asla çarptıramaz. Bunu yasak olduğunu biliyor. Ah canım sıkılıyor.
Ha, bir şey diyeceğim. Arkadaşım sence abimi kurtarsak mı? Ama abim bana çok kızar. O çok fena güçte. O yüzden olmaz. Tamam peki. O zaman olmaz, anladım. Hadi gel biz gidelim.
Ah. Ne diyorsunuz orada?
Ha?
Küçük kardeş.
Ben kurtulmaya geldim, kurtarmaya geldim.
Aha teşekkürler abi.
Ama Rüzgar seni gebertecek. Kaçalım biz.
Ah, kurtardım seni.
Thank you.
Bir dakika dur.
Kaçalım.
Gizli saklanmamız lazım bak.
Kaçın.
Koşun koşun koşun.
Bekle. Ben yukarı saklanacağım.
Kaç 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 kaç.
Hadi yukarı çıkalım biz.
Gel Yıldırım Senin yapmadığını söyleriz.
Tutsaklara bakmaya gidiyorum ben.
Ana mahvoldum.
Anam kıvılcım ateş geldi sanır.
Saklanmamız lazım ağaçlara.
Ana ben çıkamıyorum. Neyse.
Bekle. Bekle bir dakika. Orada bir tane kutu var. Onu almaya gidiyorum ben.
Dikkatli ol.
Dın dın dın. Dı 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 dı. Aa, bana bir şeyler oluyor. Abi.
Allahu Ekber. Uy, zırha bak, çok iyi lan.
Abi.
Ben
Bir dakika. Burada şey yazıyor. Zırhın üstünde sadece bir özelliği vardır. Ateş atabilirsiniz. Gerçekten ateş mi atabiliyorum? Aa. Neyse benim saklamamız lazım.
yani ateş bizi tek hamlede yok edecek güçtedir. Yani 3 kişiyi tek atabilecek güçteyse rüzgarı düşünemiyorum. Rüzgarı gördük. Fotoğraflarını çektim. Bunu internete yaymamız lazım.
Bakalım orada kimler varmış. Sanırım yakalandık. Kaçın!
Kaç! Ayrılın, tamam mı?
Aa!
Kaç!
Su, şunu al.
Koş ya!
Yıldırım, derin al.
Aa,
Hayır!
Ah, ah, kafam. Bu o yıldırım. Kaç!
Sana bir şey yapmayacağım.
Kaç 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 kaç. Hem su var hem de bu var. Öleceğim, bittim ben. Kardeşlerim nerede?
Gel şuraya altın şey. Sana bir şey yapmam.
Altın mı? Oğlum bak, zırhımı satma lan bak. İyi para eder dedim, biliriz.
Bir şey yapmayacağım.
Ben satacağım bir kere. Aslında satmasam daha iyi olur.
Sana bir şey yapmayacağım. Korkudan bayılma sakın. Çünkü ben zarar vermem.
Peki. Allah, yıldırım da geldi, bittim ben. Ben bittim.
la bir şey yapmayacağım. Ben arkadaş dostuyum. Sadece arkadaş olmak isteyim. Mesela Feyza'yla da öyle oldum.
Sen diğer kardeşimi yakalamak için gitmeyecek miydin ya?
Buradan gider misin?
Hayır, arkadaş olmak için gittim.
Benimle su ilgileniyor, ne yapacağım?
Yıldırım, buradan git.
Neden? Ah, tamam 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 tamam.
Şaka şaka, gel şuraya. Ama bak, kendinden büyük kişilerle konuşmayacağını biliyorsun değil mi?
Ama neyse tamam.
Rüzgar, bunu yap.
Ama yıldırım atma yasak.
Rüzgar.
Ne oldu?
Bir şey yapacağım ama sakın kızma. Hop, kaç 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 kaç. Allah!
Hayır kaç!
Üzgünüm, kaçmanın tek yolu buydu. Üzgünüm Rüzgar. Mahvoldum, mahvoldum ben, mahvoldum. Aslında niye öyle bir şey yaptım ki? Kesin bana yerini söyleyecek.
Neredesin? Yıldırım!
Efendim?
O nerede?
Bilmiyorum, kaçtı. Hemencik kayacağım onu. Hemencik kaykayıma bineceğim.
Onu bulmam lazım.
Aa, dalım çıktı.
Bisiklet.
Aa, kafam.
Gel buraya!
Oh.
Ne olacağını biliyorsun.
Nereye uçtu?
Şimdi onu git bana getir.
Anacığım.
Demek ki buradasın.
Getirdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru yarabbim.
Gözümü kapayacağım.
Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım senden büyük olmasın. Allah'ım çarp şuna ya. Allah'ım. Allah'ım.
Öyle deme abime.
Lan. Lan tamam üzgünüm. Toprak şunu. Toprak şunu falan emmiyor muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Öyle bir creepypastası vardı.
Emmiyor tabii.
Dur. Sinirlenmediğimde sakin biriyim ama sinirlendirecek bir şey yapmayınız.
Sinirlendirdim mi ben seni?
Evet. Bana vurulmasından hiç hoşlanmam.
Bu ne?
Pompa.
Bıçık.
Buna sinirlenmem.
He, tamam o zaman. Ya benim peşimde su var. Neredesin? Seni yakalayacağım. Lütfen benim orada olmadığımı söyle. Ben şu an buradan gitmek...
Tamam, seni yok edeceğim.
Lan yok etme. Oh!
Kayboldun. Artık orada.